Şu an Suriye'nin İdlib bölgesinde bulunan çadır kampındayız. Yaklaşık 200 tane çadırın bulunduğu bir kamp burası. Bir zamanlar Hicaz Demiryolu olarak kullanılan bu güzergahın üzerine zamanla birlikte, savaşla birlikte buraya artık çadırlar inşa edilmiş ve şu an burası bir çadır kampı olarak kullanılıyor.
Bu ziyareti gerçekleştirmemizin nedeni bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta buralarda bir yağmur yağdı ve çadır kentleri su bastı. Dolayısıyla biz de buraya gelip çocukların yağmur çamur demeden hayatlarına nasıl, hangi zorluklarla devam ettiğini hem bizzat şahit olabilmek hem de bunu en sade haliyle size aktarabilmek için buraya geldik. Bunu gerçekleştirebilmek için de nasip olursa bugün bu çadır kentlerden birinde konaklamayı düşünüyoruz.
Herhalde akşam yemeğini hazırlıyorlar. Yani buraya gelmeden önce bir medresede, okulda okuyormuş o büyük kızı. Hafız olmuş. Oradayken ezberlemiş yani ezberlemiş. Yani bir sene 2 aydan beri bu kampta yaşıyorlarmış.
Ondan önce kendi evlerindeler miymiş?
Yani 24 saat boyunca bombardıman olmuş yani o evlerin oraya.
Tamam, bir sene önce orada bir şey olmuştu, evet.
Tabii ben diyor işte eşyalarımı almaya falan çalıştım diyor. Ona bile imkan olmadı diyor. Babası ve annesi vefat etmiş. Kardeşi vefat etmiş.
O zaman o yetim.
İşte amca.
Çocuklar şu an mesela o küçükler falan eğitim görebilecek mi? Nasıl? Ne düşünüyor onlar için?
Ya ben biraz öğretiyorum diyor. Burada medrese yok diyor, okul yok diyor. Ben öğretiyorum diyor. Diyor ki hani iş arıyorum diyor. Burada iş yok diyor. Uğraşacak bir şey yok diyor yani. Sobada zeytin yapraklarını yakıyorlarmış. Her sabah diyor ekmek yiyoruz diyor. Ekmekle su yiyoruz diyor. Yani yardımlarla geçiniyorlar. Baksana hani öyle doğru düzgün odun, kömür bile yok diyor yani. Hani şimdi baktığın zaman mutfak diyor ama hani mutfakta normalde malzeme olması lazım yani. Malzeme yok.
En çok neyi özlemiş?
Şu an diyor bir hayat yaşamıyoruz ki diyor. Yani eskiden diyor işte arabam vesaire falan vardı, dışarı çıkabiliyorduk diyor. Çocuk astım hastasıymış. Yani güneş olmadığı zaman diyor batarya dolmuyor diyor. Batarya olmadığı zaman da diyor nefes darlığı yaşıyor diyor. Yani zor nefes alıyor diyor. Yani diyor güneş varsa diyor elektrik var diyor. Her şeyleri de onlara bağlı.
Bizim önemsemeden evimizin bir köşesine attığımız boyama kitapları karanlık gecenin bir tanesinde Suriye'deki yüz binlerce çadırın herhangi birinde böyle çocukların ümidi, umudu olabiliyor.